Nasıl? Isındın mı biraz enişte?
Isındım ısındım, sağ ol.
Buyurun.
Ihlamur mu yaptın kız? Kuşburnu da koyaydın.
Koydum abi.
Aferin. Başbakanlar bile bundan içiyor şimdi enişte. Hakiki C vitamini.
Ben de sevmem hiç.
Aa, koymasaydım keşke.
İçerim içerim, eline sağlık sultanım.
Afiyet olsun.
Şifa niyetine enişte, şifa. Donduk suların içinde hasta olmayalım da.
Allah göstermesin. Ne bu ayol? Birimiz yatıp birimiz kalkıyoruz. Nazar var üstümüzde, nazar.
Var var. Bir kurşun döktürelim enişte. Facia atlattık.
Hatırlatma Hüseyin, ağzımızın tadıyla içelim şunları.
Aman cana geleceğine mala gelsin. Ne bu artık? Sıkıl sıkıl.
Yıktı bizi yıktı. Ne demişler? Az tamah çok ziyan. Senin aklına uyduk.
Bizim aklımızda bir şey yok da enişte. İhmal var, ihmal. Açık bırakmasalardı pencereyi iyi para kazanacaktık yoksa.
Gitti gitti, yazık.
Hadi dertlenme artık. Gittiyse gitti.
Kolay mı sultanım?
Hepsi gitmedi be enişte. Tamam, un gitti. Mercimekle fasulye karıştırırız.
Olmaz öyle şey.
Allah'ın namuslu kulu sen misin Halil Efendi? Karıştır azıcık ne olur. Oo, herkes neler yapıyor.
Kurtaracağız enişte. Kurtulur o malın çoğu, görürsün.
Gitti gitti, mahvolduk.
O kadar değil enişte, moralini bozma. Sen beni dinle.
Hadi Hüseyin, gevezelik etme. İçtiysen ıhlamurunu kalk. Ne kurtarabilirsek kâr. Çocukları yalnız bırakma.
Gittim enişte. Sultan, sen de bir aspirin ver ona.
Vereyim.
Şefkat göster kocana biraz.
Ne göstersem kıymeti yok be abi. O yalnızca kızını düşünür.
Hepimizi düşünür benim güzel eniştem. Hepimizi. Kolay mı? Büyük kriz atlattık. Şok bu şok. Tarihe geçecek. Halil vakası.
Laf isteme benden, gider ayak iblis, kırarım boynuzunu.
Aa, ne dedi şimdi adam canım?
Heh, şuna bak. Tarihe geçecekmişim. 40 yılda bir aklına uyup stokçuluk yapalım dedik, iblis.
Rahat dur sen.
Rahatım sultanım.
Isındın mı biraz?
Ateş bastı sultanım. Isınmak da ne? Sokul şöyle biraz daha yanıma.
Ah Halil Bey ah. Şimdi jacuzzi'li bir banyomuz olsaydı girerdik içine. Neren ağrıyor bakayım? Hı?
Şimdi sen de benim jacuzzi'm gibisin sultanım. Oh, Allah razı olsun. <laughs>